Herkese uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Nefisane Kafe'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda hem vegan hem de tadından dolayı kesinlikle denemeniz gereken nohut dürüm yapacağız. Hemen malzemelere geçiyoruz. Burada haşlanmış nohutlarımız var. İsterseniz bir gece önceden haşlayıp, e, suda bekleterek nohutları hazır hale getirebilirsiniz. Burada domateslerimiz, soğan, maydanoz ve, e, bunları sumakla ezip içerisine koymak için kullanacağım. Ve sıvı yağımız var. Şimdi baharat olarak da kimyon, bir tatlı kaşığı kadar sumak var. Soğan salatası için kullanacağım. Burada da isot, pul biber karışımı var. Bunları da nohut için kullanacağız. Şimdi tarifin yapımına geçiyorum. Önce tavamın içerisine zeytinyağımı ekliyorum. İçerisine haşlanmış nohutlarımdan ekliyorum. Bunları şöyle biraz karıştıralım. Biraz kavurduktan sonra üzerine tuzunu ekliyorum. Göz kararı tuzu ekledim. Hafif pul biber ekliyorum. Bu isot pul biber acı karışımdan ekliyorum. Kesinlikle acıyı eklemenizi tavsiye ederim. Şöyle biraz karıştırıyorum ve kimyon, bir de burada bir baharat karışımı var. Bunları da ekliyorum ve karıştırıyorum. Böyle güzelce beş on dakika kavuruyoruz. Nohutların hepsini böyle diri şekilde bırakmayacağız. Ben yarısını ezeceğim. İsterseniz tamamını da ezebilirsiniz. Şöyle arada ezerek karıştırıyorum. Bu sırada içerisine koymak için soğanlarımı doğruyorum. İnce ince böyle bu şekilde doğruyoruz. Kesinlikle dürümün içerisinde olmazsa olmazlardan birisi bence soğanlar. Maydanozlarımı da küçük küçük doğruyorum. Şimdi içerisine sumak ekleyeceğim. Sumak kesinlikle bu soğan salatasına çok yakışıyor. Karıştırıyorum. Hepsini güzelce birbiriyle karıştırıyorum. Ve bu şekilde salatası hazır. Şimdi biraz kavurduk bu şekilde. İsterseniz böyle bir patates ezeceğiyle de ezebilirsiniz. İsterseniz kaşıkla, çatalla da ezebilirsiniz. Dediğim gibi ben tamamını ezmeyeceğim. Yarısını ezip yarısını da biraz böyle bu şekilde bırakacağım. Şimdi gördüğünüz gibi nohutlarımız hazır. Bunu ocaktan alıyorum.
Lavaşıma sürmek için salça sos yapacağım. Zeytinyağına bir yemek kaşığı salça ekliyorum ve bir iki dakika kavuruyorum. Salça sosumu hazırlıyorum. Şimdi ben bu şekilde bir lavaş tercih ettim ama kesinlikle bu yanlış bir lavaş seçimi. Normal klasik çiğ köfte vesaire için olan lavaşlardan kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü katlaması zor oluyor. Böyle içerisine soğan salatasından ekliyorum. İçerisine domateslerden de ekleyeceğim. Bence yine olmazsa olmazlardan birisi salça sos. Kesinlikle dürüme çok güzel bir tat veriyor. Şimdi nohutlarımı da içerisine ekliyorum dürüme. Nohut dürümün Antep'e ait olduğunu biliyorum. Eğer siz de denemek isterseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu şekilde yaptım. Sunuma geçiyoruz. Gerçekten çok farklı ve güzel bir lezzet. Yine limonumu sıkarak harika lezzete kavuşuyoruz ve dürümümüzü hazır hale getiriyoruz. Kesinlikle denemelisiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram'da Nefisane Cafe olarak bizi takip edebilirsiniz. Afiyet olsun.